Merhabalar, bu videoda sizlere Entegra'dan Trendyol'a seçenekli varyantlı ürün gönderim işlemlerini anlatacağım. Öncelik olarak Entegra ana menüsünden ürünler listesine geliyoruz. Açılan pencerede yayınlamak istediğimiz ürünün içerisine giriyoruz. Daha sonra pazar yerleri Trendyol sekmesinde ürünü Trendyol'da hangi kategoride yayınlayacaksak buradan kategori ismini yazıp aratmamız gerekiyor. Ben outdoor ayakkabıda yayınlamak istiyorum ve kategorimi seçtim. Ardından ÖG butonuna basıyoruz. ÖG butonuna bastıktan sonra rengin sonunda, topuk tipi sonunda ve bedenin sonunda yıldızlar var. Yıldızlı olan alanları girmek zorundayız. Diğer sonunda yıldız olmayan alanları isteğe bağlı olarak girebilirsiniz. Burada renk olarak ürünüme birden fazla rengi olduğu için, şu şekilde birden fazla varyant olduğu için buraya renk olarak çok renkli yazıyorum. Buraya ne yazdığımın bir önemi yok çünkü varyanttaki renk değeri gidecek. Topuk tipini burada seçiyoruz. Daha sonra burada beden, üründe varyant yok ise bu alanlar doldurulmalıdır diyor. Ürünümüzü kontrol ettiğimde ürünümüzün bedeni mevcuttur. Yani numarası mevcuttur. Bu alanı doldurmak zorunda değiliz. Buradaki zorunlu özellikleri giriyoruz. Bu alanları girdikten sonra sağ tarafta bulunan kargo firması, kargo gönderim, ürün hazırlama süresi ve sevk adresi, iade adreslerini girebilirsiniz. Ürün hangi kargo firmasıyla çıkış yapacaksanız bu alana kargo firmasını seçebilir. Ürün hazırlama sürenizi girişini sağlayabilirsiniz. Burada ürün hangi adresten çıkış sağlayacak, hangi adrese iade gelecek satış sürecindeki adres bilgilerini seçebilirsiniz. Yeni bir adres eklediğinizde bu alana gelmesi için sadece yenile butonuna basmanız yeterlidir. Kategori eşleştirmesini yaptıktan sonra seçenek varyant bölümüne geliyoruz. Burada renk ve beden alanlarımız var. Beden alanı, burada seçenek eşleştirmesi yapmamız gerekiyor. Trendyol'da renk dışındaki diğer tüm varyantları eşleştirmeniz lazım. Beden, numara gibi. Bedeni seçtim, ayarla diyorum. Trendyol tanımla dedik. Kategori kodumuzu buraya yapıştırıp ekle diyoruz. Ardından kategori kodumuzu seçiyoruz. Buradan bedeni seçiyoruz ve eşleştir diyoruz. Eşleştirme işlemimiz tamamlandıktan sonra sistem bunları otomatik olarak eşleştirir. Eşleştirme işleminden sonra sistem yanlış eşleştirme yaptıysa eğer, örnek veriyorum 37-38 seçmişse buradan hangi bedeni seçmek istiyorsanız, yani doğru olan hangisi ise bu şekilde seçebilir. Ardından kaydet diyoruz. Penceremizi kapatıyoruz. Buraya da kaydet diyoruz. Buradaki de penceremizi kapatıyoruz. Daha sonra resim ve açıklamalar kısmına geliyoruz. Eğer ki ürününüzde tek renk dışında siyah, beyaz, kırmızı varyantlarınız da varsa buradan varyanta özel görsel seçebilirsiniz. Örnek veriyorum, benim ürünümde siyah ve beyaz renkleri olduğunu düşünelim. Resimler kısmına gelip buradan renk değerini seçmemiz gerekiyor. Varyantta beyaz bir varyant eklediysem ben eğer buraya beyaz değeri de gelecekti. Beyaz değeri olmadığı için buraya siyahları seçebilirsiniz. Ya da hiçbirini seçmezseniz Sistem otomatik olarak tüm resimleri Trendyol'da yayınlayacaktır bu resimlerle beraber. Resim özellikleri de seçtikten sonra genel kısmına geliyoruz. Burada ürünümüzün Trendyol liste fiyatı, Trendyol satış fiyatını kontrol ediyoruz. Ürünümüzün stoğunu kontrol ediyoruz. Daha sonra ürünümüzde eğer siyah 36 numara, örnek veriyorum, 1800 lirayken siyah 37 numara 2000 liraysa, yani varyant satış fiyatı kullanıyorsanız burada varyant satış fiyatı girebilirsiniz. Sağ tarafı kaydırdığımızda burada Trendyol satış fiyatımız bulunmaktadır. Trendyol ana fiyatımız nedir? 1800 lira. Ben diyorum ki siyah 36 numara 1800 liraya satılsın. Buraya 0 bırakıyorum. 0 bıraktıklarınız ana fiyattan alır. Buraya 2000 lira diyorum. Buraya 2200 diyorum. Buraya da 2300 diyorum. Eğer ki buradaki varyant satış fiyatlarına girmezseniz sistem tüm varyantları ana fiyat üzerinden yayınlayacaktır. Varyant satış fiyatlarımıza girdikten sonra genel kısmına gelip ürünü Trendyol'a bağla diyoruz ve ardından kaydet diyoruz. Kaydetme işlemimiz tamamlandıktan sonra sistem bizi sanal mağaza ürünlerine yönlendiriyor. Burada herhangi bir hata vermedi. Eğer ki seçenek eşleştirmesini, marka eşleştirmesini ya da seçenek kategori eşleştirmelerini yapmamış olsaydık burada hata verecekti. Ürünümüz Trendyol'a yayınlanıp yayınlanmadığını kontrol etmek için Trendyol menüsüne geliyoruz ve sayfamızı yeniliyoruz. Bu alana geldiğimizde yeni yayınlamış olduğumuz ürünlerimizin fiyatları bu şekilde çıkmaktadır. Varyant satış fiyatı kullanmış olduğum için örnek veriyorum siyah 36 numaraya 0 girmiştim ben varyantta. Şu şekilde göstereyim. 0 girmiştim bu alana. 0 girdiğim için sistem gitti. Geneldeki fiyatları alıp ürünün fiyatına yansıttı. Diğerlerine varyant satış fiyatı girdiğim için buraya fiyatların farklarını yazarak ürünleri yayınladı. Sizler de bu işlemleri yaparak ürünlerinizi Trendyol'a yayınlayabilirsiniz.